Yani tam olarak e, kaç kişi? on iki kişi indi oraya gittiğimiz yere. Sen haberin var mı? Bak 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 bak.
Yani yani.
Bak hala bak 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 bak. Bak hala bak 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 bak.
Ha şurada buggy var. Ben buggy'e bineyim gideyim.
Bak yemeğim de nereye gideceksin? Ama ben buradan atlamaya başlıyorum işte. Fazla uzağa gitmeye gerek yok.
Duydun mu ben dediğimi de?
Benim internette bugün sıkıntı var. Dün, dünden bugün. Dün yağmur çok yağdığında internetin içine etti.
Aynen.
Valla otuz beş megabit internet geliyor, şimdi on iki geliyor bana. Bir de dün gece bir şey gittim, maça giriyorum, bir bakıyorum internet kayboluyor.
Oha.
İnternet gidiyor. on kere on kereden fazla gidip geliyor, gidip geliyor.
Celil,
Kafayı yedim dün gece.
Celil sana bağlanacağım, tamam mı?
Sinir oldum, ondan sonra kapattım oyunu.
Sana bağlanacağım, tamam mı?
Senin bilgisayarına bağlanacağım, yapacağım ben.
Sana
Mustafa dün bizde burada feci şekilde bir yağmur vardı.
Bugün de yağıyor.
Korkunç bir yağmur. Şimdi daha sabaha kadar da yağacak.
Bizde, bizde de kar yağdı. Kar yağdı.
de
Yani kar, yağmur daha beter. Kar neymiş?
Umut yağmur yağmur gidiyor, kar gidiyor, sabit sabit kal.
Yağmur akıp gidiyor.
kaldı.
Nasıl akıp gidiyor? Akıp gidince ki neler götürüyor birlikte sen biliyor musun?
E, e.
Kar daha pis.
Ömer oradan oğlum adam adam pis.
Ömer Gordon oğlum adam.
Kar daha pis ya.
Ben de onu diyorum, ben de onu diyorum işte.
Ömer sen hangi bölgede oturuyorsun ya? Sen yağmurun arada görmedin ne oldu buralarda.
Kadife Kale.
Kadife Kale.
Ha, en çok
Kadife Kale.
gel buraya Kadife Kale.
Orada yağmur yağmadı.
Ya nasıl yağmur? Fortum çıktı.
Ya nasıl yapıyorum?
Altına mı sıçtı?
Hortum hortum çıktı.
Hortum hortum çıktı.
İşaret, işaret fişi buldum ben.
Monster <laughs>
İşaret işte.
Atma. Eğir takım.
Benim kapı.
Amın attığına bak cebine giderim. Ömer oradan oğlum adam. Ha.
Adam sudan ateş ediyor atı. Suda suda suda. Lan hırfız. Hırfız Mustafa.
Bu, bu nasıl bot lan Ömer?
Lan hırfız Mustafa. Lan nerede bu botlar? Sudan mı sıktınız onları?
Denizde, deniz, denizde sahilde.
Ne yaptınız?
Denizde sahilde.
Dürbün lazım bana ya. Keskin, keskin nişancı var, dürbün yok.
Ömer yanımda.
Yanımda.
Benim katta.
Benim katta.
Lan senin yanında da mı var? Bende de var.
Sen yanında.
Ha benim yanımda da biri var. Buraya içine yedim.
Takım var takım.
Benim yanımda biri.
Adam biri şurada. Adam biri şurada. Şu binada. Ana oyundan attı beni. Crash yedim. Ya sağdan geliyordu. Senin taraftan geliyordu.
Adam var mı Mustafa adam?
Bunlar en arkaya gitmiş.
I need some rune crystals.
Lootlamaya.
Oo!
Arkadan
Enemies
Sıktı bana
bana doğru
ahead!
piç oldu.
geliyorlar.
Bir yan binada bana sıktı bak.
Dağınık oynuyorlar ha. Yan yana durmuyorlar. Ayrı ayrı.
Mustafa adam senin tam yanında.
Dur.
Kim bana daha yakın?
Mücadeleye girdim. Oğlum crash yedim ya.
Mustafa atla oradan gel artık içine diyeyim. Bu tarafa gel yanıma.
Oğlum bayılırsan gelemem. Oo vurdum. Havada vurdum adamı. Bir tane daha vurdum. İki, ikisi. Oo gelemem ki sana. Bomba attı sana.
Gelin la bana, gelin gelin. Gel bana gel. Şu Ömer.
Hı.
Adam hala orada ya. Gel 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 gel. Gidelim mi lan buradan? Ölmeye gerek yok.
Alırız ya, adam değilsin.
Oğlum benim vurduklarım sonradan çıkıyor. Yarım saat sonra çıkıyor. Dört dürbün istiyor mu? Dört var. Ömer ben gel gidelim lan. Mermim yok.
Aa bitti, ikisi de bitti.
Hepsi öldü mü?
He.
Yok. Bak şimdi onu alacağım.
Oğlum biri var kesiyor lan uzaktan.
Molotof attı sana. Yanmaz.
Yok ölmem bana da.
O bana attı. Şu soldakine bir bakayım nerede?
Ha gördüm. Ömer şurada Ömer.
Biliyorum biliyorum solda, sol pencerede.
Bak. Şurada şurada şurada. Evin yanından bakıyor.
Koydum bir tane.
Bu kafaya sık lan kafaya. Ayla bakıyor. Oğlum nasıl vuramadın lan onu?
İki tane koydum, iki tane. Baydım yandakini.
Lan satayım. Aş Aşağı atladım lan. Ömer gel, gel dur gel, geliyorum ben.
Karşıdaki bayağı bir hasarlı. Bir kişi baygın, bir kişi hasarlı.
Yok yok gitme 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 kal orada kal. Eserleri almam lazım.
Baydım. Basalım mı?
Basıyorum lan gel. Ölürse ölürüz. Koş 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 koş. Ömer sen de bak ha. Ben oyun donabilir gel. Sen bitireceksin.
Ha orada adam orada adam orada.
Nerede?
Enemies ahead!
Vurdum bir tane. Vurdum bir tane.
Ömer alan geliyor. Gel gel şurada buggy vardı. Ya beş tane enerjim vardı hepsini attım yanlışlıkla.
Gerizekalı.
Amına koy. Celi video çekeyim dedi <laughs> kendi öldü. Ama Celil de ta öne gitmiş. Bur oraya girme oraya girme takım vardır orada.
Şuraya geçeceğim ya. Oo.
O drop da var. A alan buralarda. Yukarı çıksana lan. Sol geldim üzerine. Geldim üzerine yukarıya çık.
Mağara giriyor mağara.
Oğlum burada ölürüz bak çok takım var.
Dur burada ya. Kal burada bak.
İşaret fişini atma.
A atma lan.
Atacağım atacağım. Az kişi bir şey olmaz.
Atma. Oğlum atmaya da neydi ya. Oğlum zaten yirmi dördüm var.
Korkanın çocuğu olmaz.
Ama şey neymiş? Delikanlı takmış o. Rush yapmadı ben bayılınca.
Ben biz de rush yapmadık.
İstese yapardı bana. Bay bayıldığım için. Sen de uzaktaydın ya.
<clears throat> Ben de yapmadım ki. O adam çok bayıldığı için öldü.
Ben o düşen drop almam lazım. Yelek kask. Aynı araba var evde. Hatta patlamış yanıyor. He? Adam bu, bu evde lan. Su, Sude'ye vurdum.
Ben iki kişi baydım onlara kaldırıyor.
Adam bu evde bu evde. Bombam var mı?
Yok. Gördüm.
Ulan bombam da yok ya.
Sistem yok.
Sis var da. Oğlum adam var nasıl bakıyor?
İki kişiler. Bir tanesi oynamasını bilmiyor. Bana doğru bakıyor.
Ben sağa geçeceğim ha. Samanla.
Kitin var mı kit? Adam bak ikisi de açıkta. Bana doğru açıkta.
Ben sağa kaçıyorum kalktığım gibi.
Tamam.
Oğlum can full olmasaydım öldüydüm.
Bomba geliyor.
Oğlum alan evde adam. Gir lan gir gir gir. Tamam yok şu an. Ömer. Gel gel. Ömer arabaya gel Ömer.
Baydım baydım baydım.
Arabaya gel lan, arabaya gel. Oğlum şu arabaya gelsene.
Nerede lan araba?
Bir dakika cam basıyor. beş, dört, üç. Oğlum araba patlamazsa.
Adamlar baygın.
Kulübeye kafa atacağım.
Dur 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 dur.
Ben kit bassam geliyorum bekle. Bay, bayılma. Ne tarafta?
Önümde. A- ağaç var.
Önün nere abi?
Ağacın oralarda. Ki bir kişi indirdim de. Keşke indirmeseydim ya, çatışıyorlar ne?
Gel. Gel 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 yanıma gel. Önümde bir yerde yatıyor lan. Kaya da kaya da.
<laughs> Çok güzel.
Ulan ne büyük çıkardık ha. Er, demek derin ölmesi lazım.
<laughs>